Merhaba. Çoğumuzun pek de farkında olmadığı bir güçten bahsedeceğiz bugün. Sessizliğin gücünden. Gelin hayatınızı biraz daha kendinize saklamanın sizi nasıl daha güçlü, daha odaklanmış ve hatta şaşırtıcı bir şekilde daha özgür yapabileceğini birlikte keşfedelim.
O anı hepimiz yaşamışızdır, değil mi? İçimizden bir şey gelir, bir sırrımızı, bir hayalimizi ya da bir derdimizi anlatıveririz ve saniyeler sonra o buruk pişmanlık hissi içimize oturur. Peki nasıl oluyor da bu kadar doğal olan paylaşma isteğimiz bir anda bize zarar veren bir şeye dönüşebiliyor? Şimdi önümüzdeki dakikalarda aslında iyi niyetle yaptığımız bu paylaşımların bizi düşürebileceği beş farklı tuzağa yakından bakacağız. Her biri neden bazen en akıllıca hamlenin sadece sessiz kalmak olduğunu bize gösterecek.
Hadi ilk ve belki de en temel tehlikeyle başlayalım. Bir şeyi anlattığınızda aslında farkında olmadan insanlara hayatınıza girip orayı yorumlama, eleştirme izni vermiş olursunuz.
Bakın bu vize verme benzetmesi durumu ne kadar harika özetliyor, değil mi? Düşünsenize, hayatınız sizin özel ülkeniz ve siz bir sırrınızı paylaştığınızda başkalarına o ülkeye giriş vizesi veriyorsunuz. Onlara buyurun girin ve istediğiniz gibi yorum yapın demiş oluyorsunuz. Ve maalesef bazıları bu vizeyi sınırları sonuna kadar zorlamak için kullanmaktan hiç çekinmiyor.
İşte bu, durumun ne kadar tehlikeli bir hal alabileceğini gösteren çok çarpıcı bir örnek. Güvenerek açtığınız en derin, en hassas yaranız günün birinde size karşı bir silah olarak kullanılabilir. Bu tür acımasız yorumlardan korunmanın en iyi yolu, en sağlam kalkanı mahremiyettir.
Tamam, savunmasızlıklarımızı paylaşmak riskli, bunu anladık. Peki ya en büyük hayallerimiz, en parlak hedeflerimiz, onları paylaşınca ne oluyor? Şaşırtıcı bir şekilde bu da sandığımızdan çok daha riskli olabiliyor ve bizi hayal katilleriyle tanıştırabiliyor. Şu karşılaştırmaya bir bakın, çok ilginç. Bir hayalinizi anlattığınızda beyniniz size küçük bir oyun oynuyor. Sanki o işi başarmışsınız gibi bir tatmin duygusu veriyor ve bu sahte tatmin sizin o işi yapmak için gereken gerçek enerjinizi, motivasyonunuzu resmen çalıyor. Ama sessiz kaldığınızda ne oluyor? O enerji tamamen size kalıyor ve sizi hedefinize doğru iten bir yakıta dönüşüyor. Eminim etrafınızda bu profile uyan insanlar vardır. Hani siz büyük bir hevesle yeni bir fikrinizi anlatırken size neden olmayacağını kanıtlamak için bir sürü sebep sıralayan o hayal katilleri. Ne kadar ben etkilenmem deseniz de onların o negatif enerjisi, o şüphe tohumları zamanla sizin de inancınızı ve özgüveninizi kemirmeye başlayabilir.
Peki sadece geleceğe dair hayallerimiz mi risk altında? Hayır. Bazen de geçmişimiz bir hayalet gibi peşimize takılır. Özellikle de o geçmişi zamanında birileriyle paylaştıysak. Diyelim ki evliliğinizde çok büyük bir krizi atlattınız ve artık eskisinden bile mutlusunuz. Harika. Ama bunu zamanında birilerine anlattıysanız onların zihninde siz hep o boşanmanın eşiğindeki kişi olarak kalırsınız. Sizin bulduğunuz çözümü değil, yaşadığınız sorunu hatırlarlar. Şu zaman çizelgesine bir baksanıza, durumun ne kadar sinir bozucu olabileceğini net bir şekilde ortaya koyuyor. on yıl sonra bile aynı sorunun size sorulup o eski yaranın tekrar kanatılması ihtimali var. Yani siz geçmişi geride bıraksanız bile başkalarının hafızası buna izin vermeyebiliyor. Geçmişin hayaletlerinden kaçtık diyelim. Peki ya şimdiki zaman? An beyan her şeyi paylaşmak bizim bugünkü gücümüzü nasıl etkiliyor? İşte tam bu noktada gizemin o pek bilinmeyen gücü devreye giriyor. Her başarınızı, her zorluğunuzu anlattığınızda farkında olmadan tehlikeli bir döngüye giriyorsunuz. Onay arama döngüsü. Bir süre sonra başkalarından övgü almadan, sempati görmeden kendinizi değerli hissedememeye başlıyorsunuz. Bu sizin içsel motivasyonunuzu ve duygusal bağımsızlığınızı yavaş yavaş yok eden sinsi bir tuzak aslında. Kendinizi sürekli olarak akranlarınızdan oluşan bir jürinin önünde bir sanık sandalyesinde hayal edin. Her adımınızı açıklamak, her kararınızı savunmak zorundasınız. İşte her şeyi paylaşmak tam olarak bunu yapıyor. Oysa sessizlik, o mahkeme salonundan çıkıp kendi hayatınızın tek hakimi olmanız anlamına geliyor. Ve geldik son maddeye. Belki de en sinsi, en önemli tehlikeye. Başarılarınızı, mutluluklarınızı paylaşmak maalesef size karşı olumsuz bir enerji ve hatta kötü niyetleri çekebilir. Kıskançlık duygusunu asla küçümsemeyin. Sizi kıskanan bir insan arkanızdan konuşabilir, sizi sabote etmeye çalışabilir, hatta en iyi niyetli hedeflerinizi bile baltalayabilir. Bazen en güzel haberlerinizi kendinize saklamak bu tür olumsuzluklardan korunmanın en etkili yoludur. Sürekli herkesin ne düşüneceğini hesaba kattığınızda farkında bile olmadan toplumun sizi sokmak istediği kalıba girmeye başlarsınız. Oysa mahremiyet bu dış baskılardan arınmış, kendi özgün kimliğinizi, kendi doğrularınızı bulmanız için size güvenli bir alan yaratır. Peki bütün bunların çözümü ne? Kendimizi tamamen dış dünyaya kapatmak mı? Hayır, tabii ki değil. Buradaki asıl anahtar kelime seçicilik. Hayatınızdaki en özel anları, en büyük zorlukları paylaşacağınız insanlar elbette olmalı. Ama bu güven çemberindeki insan sayısının iki ya da üç kişiyi geçmemesi öneriliyor. Tamam, bütün bu tuzakları, tehlikeleri ve tavsiyeleri konuştuk. Peki tüm bunların sonunda cebimize koyup götürmemiz gereken asıl ders ne? İşte bu beş madde, sessizliğin ve mahremiyetin gücünü çok net bir şekilde özetliyor. Hayatınızın kontrolünü başkalarının yorumlarına bırakmak yerine direksiyonu kendi elinizde tutmanın yolu aslında tam olarak buradan geçiyor.
Ve şimdi asıl soru size geliyor. Yarından itibaren kendinizi güçlendirmek için hangi sırlarınızı korumaya başlayacaksınız? Hangi konuda sessiz kalmak sizin en büyük süper gücünüz olacak? Bunun cevabı yalnızca sizde.